Arkadaşlar hepinize merhabalar. Tam yüz elli T L ve çok basit kurallarla kazanma şansı sizlerle. Hemen başlayalım. Hiç konuyu uzatmayalım. Bugün KuCoin'le tam yüz elli T L para kazanacağız. Yapmamız gereken neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Aşağıda referans linki bıraktım. Üstelik bu referans linki tam ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi içeriyor. O linke tıklayıp kayıt oluyoruz. Sonradan seviye bir K Y C doğrulamamızı tamam-, tamamlıyoruz ki bu çok basit. Ve son olarak da üçüncü olarak da ilk para yatırma işlemimizi yapıyoruz ve bu on beş dolar değerinde Tron, B T C, Ethereum ya da B N B demiş. Hepsini unutun arkadaşlar. Çünkü B T C, Ethereum ve B N B sizin için maliyetli olabilir. Tron yatırmanızı tavsiye ediyorum. Burada da Tron'u nasıl yatacağız? Bakın hemen gidiyoruz ilk önce Binance'a. Tron'un on beş dolarlı iki yüz otuz altı taneymiş. Arkadaşlar zaten Tron ucuz. Burada siz on altı dolarlık alın. Garantiye alın bu işi. Yani yaklaşık iki yüz elli iki tane Tron'u aldıktan sonra KuCoin cüzdanınıza geliyorsunuz. Tron yatırma adresine tıklıyorsunuz. Buradaki adresinizi kopyaladınız. Binance'da geldiniz, çekme tuşuna bastınız. Adresinizi yapıştırdınız. Tron ağını seçtiniz ve az önce bahsettiğim gibi siz on altı dolarlık yollayın, garanti olsun. Yazdınız. Miktarı yazdınız. Şöyle yazalım hatta, kaçmış bakalım. iki yüz elli ikiymiş. iki yüz elli iki yazdık buraya. Sonrasında çekme tuşuna bastığımızda hızlı bir şekilde çekebiliyormuşuz. Şimdi bakalım ne zaman dağıtılacakmış arkadaşlar. Etkinlik bittikten sonra yedi on dört iş günü içerisinde diyor. Hemen gidelim, etkinlik ne zaman bitiyormuş? Ayın yirmi ikisinde Türkiye saatiyle öğlen on ikide bitiyormuş. Daha sonra, e, dağıtılacakmış. Bu arada şu an sağ üstte dün de bir kampanya daha vardı. F T X'in yüz T L kampanyası. Yani aslında bir gecede, bir günde yüz T L artı yüz elli T L, iki yüz elli T L kazanma fırsatını yakalamış olduk. Onu da muhakkak almayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.